Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde Transit hangi modeli ise 2005 model aracın balatalı değişimini yapacak. Araçta aynada ses gelince hemen buraya geldi. Kendisi şehire gitseydi bayağı bir kötü olacaktı bu. Buradaki çiziği niye oluşmuş? Balatanın bir taraf kopmuş galiba. Kopmuş bir taraf uç kısmı sürtünüyor. Yani balatalar yanmış zaten. Ayrıca bunu Azmi abim yeni almış. Azmi abim eski sahibi biraz pismiş galiba. Frene çok yüklenmiş değil mi? Evet arkadaşlar, 2005 model aracın 400.000 kilometre civarı. Gördüğünüz gibi kaliperler, boşluklar var. Bunun burcu hepten gitmiş, bunun burcu. Bunlara bant saracağız. Burçlar falan olmadığı için. Ayrıca bu parçanın da değişmesi lazım. Bant sardım, tıkırtıyı keser. Eğer hiçbir şey olmasını istemiyorum. Bu parçanın değişmesi gerekiyor. Sadece şu parçanın. İşte bitmiş balatalar. Diğer tarafı hepten çizmişti. Şimdi çay molası vereceğiz. Bunu çok azıcık bir şey doldurup titreşimi engelleyeceğiz. Ayrıca balata yenilendiğinden dolayı bu pimler daha içeriye girecektir. Böylece tıkırtı minimuma inecektir. Yani bant saralım. Bundaki burç hepten gitmiş. İnce bir kat yeterli. Presi içine koyduk. Eğer bunlar sıkışırsa balatayı bitirir, bir tarafı kötü eder, yakar yani. Şöyle çatal taraf iç tarafa geliyor. Bunlar yay tarafları da üstte gelecek şekilde.
Gel gel haydi. Geliyor. Greslerini taktık. Yay tarafı üstte gelecek şekilde üstten aşağıya bastırıyor yay. Hah. Üstten aşağıya bastırdık. Tamam. Şimdi kaliper pistonunu bastıralım. Kaliperin körükleri falan gitmiş. Bu şekilde pistonların içinde kalmış yağı dışarı atıyoruz. Bastırdığınız zaman da yağı dışarı atabilirsiniz. Pistonu bastıktan sonra da yapabilirsiniz. Bu işi pistonu bastıktan sonra biraz yani kirli yağ boruya doğru gideceğine göre buradaki kirli yağ gelene kadar hava alırsınız. Evet, yukarı doğru bastırıyoruz ve balatayı yerine takıyoruz. Şimdi de kaliperi takıyoruz. Tamam.
Evet, köyde olduğu için bazı parçalar burada bulamazsınız. Acil durum zaten fındık çekecek sahip. Bakın çizgilere bakın, çizmeye başlamış balata. Yolları tarafa sürmek lazım. Kirkoyu yeniden. Anahtar anahtar. Evet. Kirko'dan orta diferansiyelden önce arabayı çevirin. Ondan sonra orta diferansiyelden arabayı kaldırın. Arka tekerleri sökün. Çukura girene kadar gelsin çukura.
Çukura neye götürmedin de dün belek. Çukura gelene kadar gelsin dedim ya. Evet arkadaşlar, arka aks rulmanlarında boşluk var. Bir de balataların değişmesi gerekiyor. Bunun fındık işleri var. Onları bitirip yapacak. Şimdi acil işleri var. Bir de parça yok. Bu da zamanı kısıtlar parça olmadığından. Neyse, böylece ön balata değişim işlemini yaptık. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.